Selam. Ben Emre The Wanderer ve bugünkü konumuz kaybolmadan önce yapman gereken iki şey. Kaybolmadan önce başlığıyla giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu videoda kaybolmadan önce yapman gereken iki şey üzerine konuşacağız. Biliyorum biliyorum. Kaybolmadan önce mi? Kaybolmak mı? Ne demek istiyorsun diye düşünüyor olabilirsin. Aa, biraz beklemeni istiyorum ve kendine bu soruyu sor. Ne zaman kaybolursun? Lütfen videoyu durdur ve lütfen kendine sor. Ne zaman kaybolursun? Ben videoyu durdurup cevapladığını ve sonrasında tekrar devam ettiğini düşünerek devam ediyorum. Lütfen kendine beş saniye, on saniye ayırmayı ihmal etme. Özellikle tüketim üzerine olan bir toplumda, her şeyin tüketim üzerine temellendiği bir toplumda kendinle baş başa kalmak, kendine sorular sormak, kendine zaman ayırmak biliyorum çok zor ama merak etme, başta zorlanırsın ama sonrasında zorlanmazsın. Ee, zamanla ilerlersin, gelişirsin. Ee, Kur'an'da da geçtiği gibi her zorluğun arkasında bir kolaylık vardır. Alışkanlık olarak bakarsak da alışkanlığı ilk bir hafta yirmi bir gün civarlarında sergilemek, hadi bir ay diyelim, zor ama ondan sonra artık o senin alışkanlığın oluyor. O yüzden hiç merak etme. Kendine soru sormayı da ihmal etme. Cevabımız net. Yolunu kaybettiğinde kaybolursun. Değil mi arkadaşlar? Bir insan şayet yolunu kaybederse o insana kaybolmuştur diyebiliriz. Ama aslında kritik mesele ve bu videoda da inceleyeceğimiz mesele şu. Bu kayboluş sadece fiziken mi olur? Bu sende iyice yankılansın istiyorum. Bu kayboluş sadece fiziken mi olur? Şimdi birlikte hem ruhun hem de zihnin kayboluşu olarak iki başlığa bakacağız. Stephen Covey'in Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı adlı bir kitabı vardır ve bu kitabı okumayan herkes için okumasını tavsiye ederim. Ondan öğrendiğim güzel sınıflandırmalardan bir tanesi şu. Bir insanın etkili, daha doğrusu doyumlu bir hayat yaşaması için dört alanında tatmin etmesi, bakması gerektiği gibi bir durumdan söz eder. Genel hatlarını anlatıyorum. Bu alanlarsa şöyledir arkadaşlar. Fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal alanlar. Yani bu dört alanımızda da eğilmemiz gerekiyor. Şimdi herkes normalde kayboluşunu anlayabilir. Bir insan nasıl kaybolur bunu anlayabilir. A noktasından <laughs> B noktasına giden, İstanbul'dan Ankara'ya, Ankara'dan İstanbul'a giden bir insan eğer yolu kaybederse kaybolmuştur. Ama çok az insan ruhunun kaybolmasına veya zihninin kaybolmasına bakar. Belki de artık bu bir alışkanlık <laughs> haline gelmiştir ve bu gerçeklikte o kadar fazla insan yaşıyordur ki Ona artık normal geliyordur zihninin ve ruhunun kaybolması. Şimdi merak etme. Sana belirli çözüm önerileriyle geldim. Kaybolmadan önce yapman gereken iki şey şu olacak. Ruhunun kaybolmaması için inanç ve zihninin kaybolmaması için hedef. Bu iki alan üzerine genel hatlarıyla değineceğim. Elbette bunlar çok detaylı, derin konular ama sen de biraz olsun sohbet havasıyla bir şeyleri düşünmeni sağlayabilirsem, farklı konular üzerine düşünmeni sağlayabilirsem inşallah bu konular üzerinde de gelecekte daha detaylı videolar hazırlayabilirim. Şu an düşün, araştırmalarını yap ama önce ruhunun kaybolmaması için inanç üzerine, zihninin kaybolmaması için de hedef üzerine düşün isterim. Bu arada bu kavramlar hem ruh hem de zihin kavramlarını belki ayırmakta zorlanabilirsin. Sınıflandırma ve tanımlama yapmamız açısından böyle konuşmamız daha doğru. Farklı araştırmalar var. Çok detaylı, şu an ana akım medyada yer almayan farklı araştırmalar var. Ama bu konular üzerine değinmeyeceğim. Ruh nerede, zihin nerede gibi kavramlar üzerine değinmeyeceğim. Sadece ruhu ve zihin, yani ruh ve zihin derken ne demek istediğimi anlıyorsundur diye düşünüp devam ediyorum. Şimdi bakalım. Ruhun kayboluşu. Aslında arkadaşlar kritik mesele en başta ruh. Ben en başta ruh mantığıyla düşünüyorum. Ruhun kaybolursa kaybolursun. Bu konu üzerine lütfen düşün. Gerçekten hem de tamamen kaybolursun. Bir insanın ruhu kaybolduğu vakit o insan tamamıyla aslında kaybolmuştur. Ve ruhunu aslında kayıptan yolunu bulmaya çıkartan şey de inanç. Elbette bu inanç dediğimiz kavramı farklı kısımlarda da algılayabiliriz. Yani bu belief denilen, yani bir şey inanç olabilir. Yani örnek veriyorum, sen aa, bir işte başarılı olacağına inanıyorsundur. Mesela bu da bir inanç. Ama benim burada spesifik olarak bu videoda şu, şu an bahsettiğim şey inanç olarak aslında bir a, dini olarak, dini inanç denilen aslında genel kavramlaştırılmış inançtan bahsedeceğim. Bir insan Yahudi olabilir, Hristiyan olabilir, a, Müslüman olabilir, ağacı tapabilir, fark etmez. Ama bir insan eğer ki bir şeye inanmıyorsa onun ruhunun kaybolduğundan bahsedebiliriz. Oradan oraya o insan sürüklenebilir ve aslında arkadaşlar herkes bir şekilde bir inancı var. Yani hiçbir şeye inanmıyorum diyen bir insan bile aslında hiçbir şeye inanmamaya inanıyor en nihayetinde. Yani aslında herkesin belirli bir inancı var ama bu inancının kalitesine göre, inancını hayatına bütünleştirmenin kalitesine göre ise hayatında kaybolup kaybolmaman aslında belli oluyor. Şimdi Kur'an'dan aldığım, Kur'an'da fark ettiğim çok güzel bir kısım vardı. Nur suresinin yirmi dördüncü surenin kırkıncı ayetinde Erhan Aktaş'ın çevirisinde şunu, şöyle bir ayetimiz var. Bu ayetin sonundaysa Allah'ın aydınlığıyla aydınlanmamış bir kimse için başka aydınlık yoktur gibi bir ifade var. Bu ifade mesela beni çok etkiler. Allah'ın aydınlığıyla aydınlanmamış bir kimse için başka aydınlık yoktur. Aynı zamanda Kur'an'ı okurken şunu fark ettim. Ee, Karanlıklar ve aydınlık, aydınlıktan bahsederken karanlıklar ifadesi çoğul olarak kullanılıyor. Ay, karanlıklar olarak. Ee, aydınlık ifadesi ise tek olarak aydınlık olarak kullanılıyor. Yani aslında aydınlık bir tane ama karanlıklar birçok. Yani o gerçeğe, o hakka tutunmayan bir insanın birçok farklı farklı karanlıklarda bulunması doğal. Ama aydınlık bir kezdir ve bir kez aydınlığı tadan bir insan, bir kez aydınlığı gören bir insansa karanlığa tekrardan düşmeyecektir. Şimdi inanç veya bu meseleler arkadaşlar çok soyut meseleler ve ben inancın bireysel ve e, bireysel olduğunu düşünüyorum. Yani biri bir insanın hayatında yaşadıklarına, gördüklerine göre inancının şekillendiğini düşünüyorum. O yüzden ben sadece size genel hatlarıyla, genel çerçevesinden bahsetmek istiyorum. Ruhunuzun kaybolmasını en temeldeki o özünüzün, ruhunuzun kaybolmama, kaybolmamasını istiyorsanız o zaman inançlı olması, olmalısınız. İnançlı olmak size pragmatik açılardan, elbette pragmatik olsun diye bir insan inanması çok makul değil, olmayabilir. Ama pragmatik açılardan da sizin ruhunuzun kaybolmamasına vesile olur. Yoksa karanlıklardan karanlığa, depresyonlardan, amaçsızlıktan oradan oraya sürekli sürüklenebilirsiniz ve hayatınızda elde ettiğiniz hiçbir şey sizi tatmin etmez ve zaten ben şöyle düşünmeyi de çok severim. Hayatta her zaman long term dediğimiz uzun dönemli düşünen insanlar daha faydalı, daha kazançlı çıkar. Yani her zaman mesela diyoruz ya, kısa dönemli hazzı ertele ve uzun dönemli başarıyı kucakla. Böyle diyoruz değil mi? Ee, her, her zaman yani direkt olarak sosyal medyadan gelen bildirime dokunmak yerine gidip spor yapmaya, kitap okumaya giden bir insan, kısa dönemli hazzı erteleyip uzun dönemli e, faydaya giden insan her zaman daha iyidir. Bunu genel olarak hayatta da düşünebiliriz. Yani bugününü yarın için feda eden bir insan her zaman uzun dönemde daha faydalı olacaktır. Çünkü uzun dönemde faydalar büyüyerek gelecektir. Ama şunu düşünmenizi istiyorum. Aa, en uzun, en long term düşündüğünüz vakit arkadaşlar ölüyorsunuz. İsterseniz yüz beş sene yaşayın. Ölüyorsunuz değil mi? Aa, yani o yüzden en uzun, en long term düşünce şekli aslında ölümden sonra, ölümden sonra için düşünmektir. Yani ölümden sonraki yaşama inanın veya inanmayın. Aslında en faydalı ya da insanın düşüncelerinden bence en fayda bulabileceği, en faydalı sonuçlar çıkarabileceği düşünme alanı ölümden sonra üzerine olması gerekiyordu. Çünkü en long term'da orası var. Yani bu dünyada isterseniz dünyanın en zengin insanı olun, en başarılı insanı olun, istediğiniz alanda en üste gelmiş olun, her şey yok olacak arkadaşlar. Zaten dünya entropi üzerine kurulu. Yani bir arabaya, bir eşyaya bakmayın, ilgilenmeyin. Ee, o araç, o eşya, o şey, o insan bile çürüyor arkadaşlar. Gitgide çürüyoruz ve yok oluyoruz. O yüzden en faydalı e, düşünce ölümden sonraki yaşam üzerine düşünmektir. Yani toplarsam Ruhunuzun kaybolmaması için inanç üzerinize düşünün. Bunu anneniz babanız inanıyor diye inanmayın. Anneniz babanız inanmıyor diye inanmamayı, inanmamayı da seçmeyin. Veya çevreniz böyle diye topluma bir tepki olarak inançsızlığı veya inancı da seçmeyin. Gerçekten hem aklınızı hem kalbinizi dinleyerek gönülden araştırmalar, sorgulamalar yaparak yolunuzu belirleyin arkadaşlar. Çünkü bu hayat sizin hayatınız, bunu unutmayın. Şimdi diğer kısma gelelim. Zihnin kayboluşu. Aa, zihnin kayboluşuysa arkadaşlar çözümümüz hedef. Yani kaybolmadan önce ana başlıklara yapmamız gereken iki şey neydi? Bir inançlı olmak, bir de hedef belirlemek aslında. Ruhun kayboluşuna çözümümüz inanç, zihnin kayboluşuna çözümümüz ise hedeftir. Arkadaşlar hedef çok kritik. Birçok insanın aslında bilmeden hedefleri var. Yani bir, eğer ki bir işte çalışıyorsanız size işin sahibi bir hedef veriyor aslında. Değil mi? Hani bunları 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 yapacaksın diyor. Senin görevin bu diyor. Veya bir okula gidiyorsanız, liseye, üniversiteye gidiyorsanız lisede bir müfredatı takip ediyorsunuz. Üniversitede ise daha farklı bir müfredatı takip ediyorsunuz. Size hedef veriliyor. Yani aslında buralar vermesin, toplum size hedef veriyor. İşte hani e, vardır ya klasik, okula git, mezun ol, askere git, evlen gibi. Mesela toplum size hedef veriyor. Aa, ve şu kesin ki hedefi olmayan bir kişi, hedefi olmayan hiçbir yere varamaz. Varsa da anlayamaz. Düşünsenize arkadaşlar, çok büyük bir hazine keşfettiniz. Ve hazineyi keşfettiğinizi anlayamazsınız. Şayet o hazineden anlamazsınız. Ki hazine yine anlaşılır. Farklı bir örnek vermem gerekirse bir yere gittin. Yani bir şeyler başarıyorsunuz hayatınızda. Ama hedef vermezseniz de bu sizin artık normalleşir. Aa, başardım hissine çok da sahip olamayabilirsiniz. Yani o hedefi gerçekleştirirseniz de gerçekleştirdiğinizi anlayamazsınız. O yüzden çırpınır durursunuz arkadaşlar. Geçici hazlarla kendinizi oyalayabilirsiniz. Eğer kendinize hedefler koymazsanız geçici hazlarla kendinizi oradan oraya sürükleyebilirsiniz. Zaten en nihayetinde e, hedefi baş... Aslında geçici hazlar size kısa dönemli hedefler de veriyor aslında, fark ederseniz. Örnek veriyorum. E, hemen bir bira içmek, bir sosyal medyada bir şeye tıklamak hemen. Bu size geçici bir hedef ve sonuç veriyor aslında, fark ediyor musunuz? Yani geçici olarak bir hedef belirlendi. Bildirim geldi. Bildirime tıklamam gerekiyor. Tıkladım. Hedefim başarılı. Tamamladım. Dopamin hissettim. Bitti. Yani geçici hasarı kendinizi de oyalayabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar size önerim zihninizin kaybolmaması adına hayatınıza hedefler belirlemeniz. İşleri lütfen karmaşıklaştırmayın. Şu sa- saat ikiyi on beş geçeden üçü elli geçeye kadar bunu yapacağım gibi şeyler elbette yapılabilir ama yapmamanız bence daha iyidir. Hayat bu kadar katı değil. Hayatı daha akış içerisinde yaşamanız ama aynı zamanda genel olarak hedeflerinizi bilmeniz önemli. Mesela üniversiteye giden bir insan şunu söyleyebilir kendine. Hani "Aa bak dört sene okuyacağım, mezun olacağım vesaire. Bir işte olan bir insan şu, şu kadarlık hedeflerim var. Bunu bir insanlar diyebiliyor. Kendi kendinize şu ara şurada virgül açmak istiyorum. Siz kendinize hedefler belirlemezseniz arkadaşlar başkaları sizin için hedefler belirler. O yüzden kendiniz kendi ya da daha doğrusu böyle bir söz de vardı sanırım.
Kendiniz hedefler belirlemezseniz başkalarının hedeflerinin parçası olursunuz gibi. O yüzden kendi hayatınızı elinize alıp kendinize hedefler belirleyin. Kendinize hedefler belirlerseniz sonuçlarından da belki ilk zamanda zorlanırsınız. Başta bahsettiğim gibi ama sonrasında kolaylık sizinle olacaktır Allah'ın izniyle. Yani hedeflere ilerlemeniz sizi uzun dönemde mutlu edecektir. Siz kendinize bir aylık, üç aylık, altı aylık, bir yıllık hedefler belirleyin. Sonrasında aralıkla sonra bir aylık bir hedef belirleyin. Bu hedeflerde çok uzaksınız. Bir ayın sonunda kendinize sorgulayın. Deyin ki hani ben ilerledim mi? Sadece on beş dakika, yarım saat bakın ben bu hedefime ulaşabildim mi? Ulaşamak, ulaşmak için bu ayda neler yapabilirim? Devam edin bu şekilde. üç ay, altı ay bir bakacaksınız ki hedeflerinizden belki çok daha ileriye gitmiş olacaksınız ve tatmin hissedeceksiniz. Örnek veriyorum, kilo vermek isteyen bir insan bu ay bir kilo vereyim, diğer ay iki kilo vereyim diye düşünebilir. Para kazanmak isteyen insan bu, bu ay gelirimi yüzde yirmi arttırayım diye bakar. yüzde beş arttırmıştır, yüzde yirmi nasıl yaparım diye düşünür ve tatmin olur. Der ki evet görüyorum bu ay yüzde beş gelirimi arttırdım diyebilir. Hedeflerinizin olması size bir amaç verir ve emin olun ben şunu da düşünüyorum. Ee, depresyona giren insanların hayatta amaçları, hedefleri elbette hani kronik vesaire şeyleri geçiyorum ama genel hatlarıyla konuşuyorum. Depresyona giren insanların hedef, e, durumlarından bir tanesi, girmelerinin sebep, sebeplerinden bir tanesi hedefleri yok arkadaşlar. Siz bir şeylere kolayca erişebiliyorsunuz, ödülü kolayca alabiliyorsanız, rahatça bir şeyler yapabiliyorsanız, e, hedefleriniz hayatta yoksa elbette depresyona girersiniz. Ama hedefleriniz, amaçlarınız olursa hayatta o hedef için, o amaç için ayağa kalkar ve devam edersiniz. O yüzden bu hedeflerinizi, amaçlarınızı çok temelde belirlemeye lütfen dikkat edin. Yani e, kend, gerçekten sizi mutlu etsin. Gerçekten sizi ayağa kaldırsın. Böyle hedefler belirleyin. Ve elinize bir kağıt kalem alın, yazın. Bu ay ne yapmak istiyorsunuz? Sonrasında hedeflerde uzmanlaştıkça haftanızı planlayabilirsiniz. Haftanızı da planlayın. Bunu da deneyin. Kendinize sınır koymayın. Haftanızı, ayınızı böyle planlayın. Emin olun kendinize ayırdığınız bu on dakika, on beş dakika, yarım saat, bir hadi bir saat sizi ileride çok mutlu edecek arkadaşlar. Ama hedefsiz gittiğiniz vakit ne tatmin hissedersiniz <laughs> ve aynı zamanda başkalarının hedeflerinin bir parçası olursunuz ve ödülü de başkaları alır. Siz de oradan oraya savrulursunuz diye düşünüyorum. O yüzden hedefler belirleyin. O yüzden arkadaşlar kaybolmadan önce yapmanız gereken iki şey şu. Ruhunuzun en başta kaybolmaması için bir inanç belirleyin. Ve bu inancı gerçekten aklınız ve kalbinizin birleşimiyle belirleyin. Sonrasında da zihninizin kaybolmaması için kendinize hedefler belirleyin. Kısa, orta ve uzun dönemli hedefler belirleyin. Ama hani çok da işi karmaşıklaştırmayın. Sade ve net düşünün arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz.